Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Başlıktan da gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte Maisie yeni kostüm alacağız arkadaşlar. Maisie'de kostümümüz yok. Ben bu karakteri fazla uzun zaman olmadı açalı arkadaşlar. Sizlerle birlikte Maisie'yi alacağımız kostüm Mekanik Maisie. Bence çok güzel bir kostüm. Sizlerle birlikte bugün bu kostümü alacağız ve deneyeceğiz. Arkadaşlar bu kostümün altına sizden 15 beğeni bekliyorum. Artı aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Ve savaşçılara girelim hemen. Hemen dur, savaşçılara girdik. Lan oyundan çıktık. Savaşçılara girdik arkadaşlar. Buradan Maisie'ye geldik. Maisie'yi seçtik ve bu kostümü aldık. Yeni kostümümüz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Çok güzel bir kostüm bence. Gördüğünüz gibi şöyle fotoğrafını çekelim. Devam dedik. Kostüm mükemmel ötesi bence. Çok, çok güzel kostüm. Sizlerle birlikte bir maç girelim hemen. Zaten kostüm 29 taşlık olduğu için arkadaşlar kostümde fazla bakılacak bir şey yok. Sadece ne var arkadaşlar? Ne var? Dediğim gibi şey var arkadaşlar. Görünüş tek var. Atışlarında bir değişiklik yok diye biliyorum. Yok herhalde, evet yok. Lan Shelly. Lan! Var ya, yanlışlıkla aldı bizi ha. Normalde arkadaşlar bot oyuncular oynuyor. Hani kupamız düşük olduğu için yanlışlıkla aldı. <laughs> Sorun yok, biz sizlerle birlikte bir maç daha girdik arkadaşlar. Şuradan hemen alalım. Şuradan yükleri alalım. Bu arada Maisie çok güzel karakter arkadaşlar. Buradan bunu da aldık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tek hesaplaşmada son ikiye kaldık ve bunu lan nasıl birinci olamadık? Ama ikinci olduk, sorun yok arkadaşlar. Sizlerle birlikte bu karakteri de denemiş olduk. Bu karakterin kostümünü pardon. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz videoların daha fazlasını gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.